Sevgili zıpkıncı dostlarım, hepinize merhaba. Arkadaşlar, birkaç gündür maalesef gruplarda çok üzücü bir ilanla karşılaşıyorum. Bu ilan bir dolandırıcılık ilanı arkadaşlar. 3-4 tane grupta, zıpkıncı grubunda paylaşıldı. Gökberk Sağlam arkadaşımız maalesef dolandırıldı arkadaşlar. Yeni başlayan arkadaşların başına bu olaylar ne yazık ki geliyor arkadaşlar. Yani ben bu konuyla ilgili yazılar yazdım, videolar paylaştım. İkinci el ürünlerde kimseye güvenmeyin. Özellikle aynı şehirden bulunan arkadaşlarınızdan alışveriş yapın gibisinden. Ama yeni başlayan arkadaşlar bu uyarıları görmüyor tabii. Bu şekilde üzücü dolandırıcılık olayları olabiliyor. Bunu yapan şahıs Serkan Aslanoğlu. Evet, bu Serkan Aslanoğlu arkadaşımız benim arkadaş listemdeydi. Facebook arkadaş listemdeydi. 3-4 aydır da bana sorular soruyordu. İşte abi şöyle mi yapayım, böyle mi yapayım? Zıpkın teknikleri konusunda falan. Sana yazıklar olsun Serkan, yazıklar olsun sana. Nasıl böyle bir şey yapabildin? Seni tanımıyorum etmiyorum ama haram zehir zıkkım olsun sana bu para. Allah sana yedirir mi haram parayı? Niye böyle bir şey yaptın? Yazıklar olsun. Bir de bana utanmadan soru soruyorsun. Abi nasıl yapayım diye. Şöyle mi yapayım, böyle mi yapayım? Evet arkadaşlar, bu Gökberk Sağlam arkadaşımıza çok üzüldüm ben. Çanakkale'den bir arkadaşımız. Bu dolandıran şahıs da İskenderun'da. Bugün onunla ilgili bir ilan açtım. İşte fotoğraflarını falan koydum ki bundan sonra yeni başlayan arkadaşlarımızı dolandırmasın. Çünkü ifşa etmezsen tekrar yapıyor böyle şahıslar. Çünkü karakteri bozuk. Ki ilanın altta da daha sonra yazdı. 2-3 kişiye daha böyle yapmış. Yapmaya tekrar çalışıyor. Fotoğraflarını paylaştım işte. Sakın bir daha kimse dolandırılmasın arkadaşlar. Şimdi bu Gökberk arkadaşımızla ben yüz yüze değil de telefonla görüştüm. Kendisi bugün avukata gitti. Vekaletini verdi. Dilekçelerini falan yazdılar. Bana yolladı. Şikayetçi oldu arkadaşlar. Bu şahsiyetsiz herif Gökberk arkadaşımız parayı yatırdıktan sonra kargoyu yolluyor arkadaşlar. Kargo açılış videosu da var. Onun için bu kadar net konuşuyorum. İçine süpürge sapı koymuş arkadaşlar. Yazıklar olsun sana. O süpürge sapı yazıklar olsun sana.
Allah yedirir mi sana o parayı? Yazık be. Ayıp. Gencecik bir arkadaşımız heves etmiş zıpkıncılığa başlamak istiyor. Sen bu çocuğu dolandırıyorsun. Yazıklar olsun. Tabii ki ben bu ilanı yaptıktan sonra bu camiadaki iyi insanlar da var arkadaşlar. Hep böyle sahtekar, dolandırıcı insanlar yok. Bunlar istisna. Aramızda çok güzel insanlar var. Bunlar hemen yazdılar tabii altına. İşte Sami Göksu arkadaşımız, ben zıpkını Filisap var, işte Golden Filisap, onu yollayayım abi. İşte Labrax'ın sahibi Uğur Ateş, ben paletini gönderirim abi. Arkadaşımız mağdur olmasın. Gökhan Yoran arkadaşımız, işte şunu yapalım bunu yapalım. Sağ olsun tüm dostlara ben yürekten teşekkür ediyorum. Yani ben bu ilanı bu şahsiyetsiz ifşa edip başkasının canını yakmasın diye paylaşımı yaptım. Ama bir yardım paylaşımına döndü. Arkadaşımızın mağduriyetini giderelim abi bir şekilde. Arkadaşların sağ olsun. Evet arkadaşlar, biz de ne yaptık tabii, bu iş madem öyle oldu bir ön ayak olalım dedik. Sami Göksu arkadaşım ben ayın Nisan'ın 14'ünde gönderebilirim dedi zıpkını. O da geç oluyor. Onun için zıpkını başka şekilde ayarlamak istedik. Ben de Diverman firmasının sahibi Eray dostumu aradım. Abi dedi yeni nesil yeni maskelerden dedi. Bir adet ben dedi veriyorum dedi arkadaşa. Ondan sonra ben de arkadaşım bir bıçağını karşılıyorum arkadaşlar. Bu bıçak da benden ve bir tane Diverman zıpkın. Bunu da çok uygun yollu olarak yollayacağız arkadaşlar. Neredeyse bedavaya gelmiş olacak arkadaşlar. Yani zıpkın, gözlük, bıçak hallolmuş oldu. Palette Labrax firmasından geliyor. Uğur Ateş, teşekkür ediyoruz kendisine. Bu dostumuz zaten Gökberk Sağlam. Kemer, ağırlık, patik elbisesini kendisi almış arkadaşlar. Bir eldiven eksiği kalıyor. Elbisesi de var. Eldiveni de Gökhan Yoran. Sen de bir eldiven hediye et arkadaşımıza dostum. Eldiven de senden olsun. Evet dostlar, maalesef böyle üzücü olaylar oluyor. Ama bunlar fazla, ne demişler, pirincin içindeki taşlar gibi, yani ayıklamamız gerekiyor. Bunları ifşa edelim. Aramızda çok güzel arkadaşlar da var. Daha ismini saymadığım, işte ben şunu yollayayım, ben bunu yollayayım gibisinden bir sürü arkadaşlar var. Hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Camiamız gerçekten mükemmel bir camia. Çok güzel arkadaşlarımız var. Hepsine teşekkür ediyorum tek tek. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Herkese rast gelsin.